Yırttık galiba Ergun.
Bence kesin yırttık Şevket Bey. Hesap ortada.
Bir de şu işi alırsak.
Hemen borçları kapatırız.
Kimse bizi tutamaz o zaman.
Ya.
Evet. Gel Şükrü gel. Ne haber?
Parayı getirdim abi. Ergun şunları bir sayar mısın?
Ne parası o?
Çiçekçiyi devrettik ya.
Yapma be. Ne zaman?
Bugün.
Tüh, gerek kalmamıştı.
Gerek kalmamış mıydı?
Ya. Bugün Ergun'la bir hesap yaptık, düzeltiyoruz durumumuzu.
Niye benim bunlardan haberim yok abi?
Son günlerde şirkete uğradın yok ki oğlum. Kapıcına kız istemeye gidiyorsun.
Ne oldu Ergun? Ha? Ha? Çok mu anormal?
Ee, yo Şükrü Bey, ben ona gülmedim. Bu paranın sayılacak bir yeri yok. yirmi milyon.
Evet tamam, yirmi. Koy onu kasaya.
Tüh, yirmiye mi verdiniz?
Abi tüh tüh deyip durma, zaten canım sıkkın.
Ne oluyor sana be? Yürütemiyoruz abi, para da kazanamıyoruz diye ağlamıyor muydun?
O başka.
Ne demek başka? Sattıysan sattın, yas mı tutacağız?
Bazı şeyleri hiç anlamıyorsun abi.
Sen anlatamıyorsun.
Yok yok, işine geldiği gibi.
Anlat o zaman.
Anlatacağım. Ergun çıksın, özel.
Hı, özel demek. Otur Ergun.
Hayır, onun yanında konuşamayız. Çık Ergun.
Otur dedim. Ne kaldı onun yanında konuşmadığımız?
Bu öylesi değil abi. İkimizi ilgilendiriyor. Çık.
Güzel mi?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Amma çabuk yiyorsun sen de.
Evet. <laughs> Damağım yandı. <laughs>
Ne zorun yavaş ye, midene yazık.
Göreceğiz senin yemeklerinde. İçmiyor musun?
Hı hı. Sevmem.
Ben işim ölürse. Karımsın artık.
Öyle deme.
Niye? Yalan mı? Kapı gibi cüzdanımız var elimizde.
Yemiyor musun?
Mm-mm. Soğan dokunuyor.
Oha, amma yaptın. Soğan gibisi var mı? Hı. Hadi. Bitir de eve gidelim.
Gideriz canım, ne acele?
Hı. Hı. Acelemden değil be. Böyle.
Bırak bu dedikoduları Şükrü. Ne söyleyeceksin asıl onu söyle.
Dedikodu değil bunlar abi.
Hadi be, tanımaz mıyım ben seni? Dolduruşa gelmiş, gelmiş burada. Oğlum bak, sen sen ol, kadınların sözüyle hareket etme.
Hayır abi, hayır. Haksızlık ediyorsun. Nazan'la falan ilgisi yok bu işin.
Ben Nazan demedim ki, hepsini kastediyorum. Annem, Mine, hepsi.
Üstüme giyecek bir şeyler alalım.
Hı, alırsın. Bugün değil ama.
Niye?
Bugün evlendik. Çarşı pazar mı gezilir?
İyi anladık, ne bağırıyorsun?
Ha? Bağırır mıyım anam? Hiç bağırır mıyım sana? Yarın ne istersen alırız. İstersen babana bile gideriz. El öpmeye.
Nasıl gideriz babama?
Niye? Bizi mi yiyecek? İş olmuş bitmiş. Elimizde cüzdanımız da var.
Almaz bizi eve, inatçıdır o.
Yumuşar yumuşar. Hele bir de torunları olsun.
Çocuk mu düşünüyorsun şimdiden?
Çocuksuz olur mu kız? E hadi kalk artık hadi.
Bizim ev az kalsın satılıyordu ama.
Satıldı mı?
Ne değişir?
Çok şey değişir Şükrü Bey. Sen onu söyle, satıldı mı?
Çok yüzeyden bakıyorsun bazı meselelere.
Öyle mi?
Öyle. Maalesef. Anlaşmamız mümkün değil.
Neden acaba Şükrü Bey?
Kardeşiz ama ayrı kişiliklere sahibiz.
Bırak bu entelektüel ağızları Şükrü. Eveleyip gevelemeden konuş benimle. Söyle. Abi sen beni istismar ettin, kazıklıyorsun. Ben dükkanımı sattım, sen hiçbir riske girmedin de. Öyle mi?
Evet abi öyle. Girdin mi?
Tüh, Allah cezanı versin be.
Abi bak sen bu tükürüğü fena adet edindin ha.
Tükürürüm tabii. Riske girmedim ha. Arif Bey'den iki yüz milyon borcu kim aldı be?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yalnız o benim de borcum.
Şükrü benimle böyle işine geldiği gibi konuşma.
Onu siz yaparsınız.
Şükrü benim sabrımı taşırma, döverim.
Küçük, baksana.
Evet.
Sen bu apartmanda mı oturuyorsun?
Evet.
Bu Cafer nerede Cafer?
O bugün evleniyor.
Hmm, yönetici de yok. Sabri?
Birlikte gittiler.
Görürsen söyle onlara, karakola gelsinler. Haklarında şikayet var.
Tamam.
Tamam abi. Daha fazla birbirimizi kırmayalım. Sürdüremeyeceğim ben bu işi. Ayrılıyorum.
Ne istersen onu yap.
Peki hissem ne olacak?
Kimseye hissemi ödeyemem bugünlerde. Ergun'a verdiğin o parayı al şimdilik.
Peki. Hoşça kal.
Güle güle.